Bu mesleği icra etmeye başladığım yıllarda bir klişe lafım vardı. Kaderleri iyi olsun diye. İşte aslında bu evladın başına gelenlerle alakalı da oldukça can sıkıcı ama altında iyi mesajlar da olan bir hikayesi var. Onu az sonra sizinle paylaşacağım. Bu güzel sakallı kızımız için neden az önce o cümleleri kurdum? Evet, kaderi iyi olsun bende de bir klişedir. Büyük bir kadersizlik yaşıyor. Aslında buradaki sizinle paylaşmam gereken kısım da benim şu anda çok net mesleki, etik ve hatta deontolojik durumlara saygı duyacak şekilde hikayenin nerede nasıl şekillendiğinden ziyade ne olduğunu anlatmam gerekiyor. Evet, bu evladın başına gelenler kısırlaştırma sonrası çok çok ciddi anlamda hayati tehlikelere gelebilecek çok büyük cerrahi hatalar efendim. Kısırlaştırma o kadar basit, o kadar... Ben bunu hemen hemen her bölümde denk geldikçe pati severlerle paylaşıyorum. O kadar basite alınıp o kadar da kısırlaştırma deyip geçiyoruz ki aslında dişi köpeklerde özellikle batının açılması, ne demek batının açılması? Önce cildin, sonra cilt altı dokularının, sonra karın kası dokularının, sonra karın zarının açıldıktan sonra iç organlara ulaşarak oradaki rahim ve yumurtalıkların bulunarak düzgün bir şekilde olabildiğince dar alandan çıkartılarak ondan sonra açtığınız şekilde tekrar kapatmaya ve dolayısıyla çok ciddi bir işlem demektir. Kısırlaştırma dediğimiz şeyin önemi işte bu tarz durumlarda sizlere altına çizdiğimiz anlamda neler olduğunu ifade ediyor. Şimdi arkadaşlarım görüntülerin ne kadarını paylaşabilecek belli kurallar dahilinde sizlerle çok emin değilim. Belki hepsini paylaşma yetkimiz olsa bile paylaşılacak durumda değil belki de. Ama bu evlatta kısırlaştırma sonrası başına gelen şeyler karın zarlarının açılması, batın organlarının dışarıya çıkması, bütün cilt altının atılan bütün dikişlerin açılması, bunun tekrardan düzeltilmek üzere yapılırken yanda bir tane de memedesinde tümör vardı onu da alalım derken yapılan ikinci bir hata. Sonrasında 2 karış büyüklüğünde ve yaklaşık 45 santim uzunluğunda drenajla yapmamız gerekebilecek kas dokuların ayrıldığı, hasta yakınının başında günlerce uykusuz kalarak ayakta tutmaya çalıştığı ama artık bir yerden sonra pes edip bunu ciddi bir cerrahi ihtiyacı olduğunu düşünerek bizlere göndermesiyle başlayan bir hikaye. Bu sakallı kızımız dünya tatlısı, karakter de harika. Evet, Kısırlaştırma esnasındaki bizim iatrojenik nedenler dediğimiz aslında, yani daha çok hekim hatalarına bağlı problemler dolayısıyla bu noktaya gelmiş olması. Şunu elbette diyemeyiz. Hiçbir hekim bunu kastederek, kasıtlı olarak yapmaz. Bizler yeminli etmiş insanlarız ama benim burada konsantre olmak istediğim şey daha farklı. Bir şekilde kısırlaştırma operasyonlarının adı üzerinde bir operasyon olduğunu, genel narkoz altında yapıldığını, çok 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 dikkat edilmesi gereken noktalar olduğunu, komplikasyonlara son derece açık olabileceği, seçeceğiniz narkoz tipinden kullanacağınız ipe kadar yapacağınız yaklaşımından organları düzgün bir şekilde oradan çıkartmaya kadar, evet belki totalinde 15 dakikalık bir işlem ama her 15 dakikasının her saniyesi çok önemli bir işlemdir. Bu yaşananlardan sonra belki onu bekleyen bir aylık bir tedavi süreci olacak. O dokuların, kastan ayrılmış bütün dokuların yapışması gerekliliği, hepsi bunlar önümüzden geçecek, bu süreçler yaşanacak ve hani basit dediğimiz o kısırlaştırma operasyonunun ne kadar kaotik hale gelebileceğini bu kaderi iyi olsun dediğim evlatta bunu görmüş bulunmaktayız. Hala moralli, hala bizlere çok güveniyor, insanlara da güveniyor. Çok iyi huylu bir kız. Asgari tahminimiz 3-4 haftalık bir süreç içinde umarız yeni rekonstrüksiyon cerrahilerine, yani yeniden yapılandırma cerrahilerine gerek kalmadan bu haliyle tek dokunuşumuzda ama belki de 2 ya da 3 dokunuş yapmak zorunda kalacağımız bir hikaye olduğuna sizler de şahitlik edeceksiniz. Günün sonunda onun da final hikayesini koştururken ki buradan gidişini sizinle paylaşmayı çok çok istiyorum. Lütfen ve lütfen sorgulayıcı olunuz. Lütfen ve lütfen kısırlaştırma operasyonu basit bir işlem olarak gördüğünüz operasyonu bile yapan muayenehane, poliklinik, hastane, hekimler esnasında bir arayış içinde olunuz ve işin ehline teslim ediniz. Yoksa bu sıkıntılar her zaman yaşanmaya devam edecek. Bir kere daha yaşanmasın, bunlara dikkat edin. Biraz üzücü bir program finali oluyor aslında ama bunu sizinle paylaşmam gerekiyordu. Dediğim gibi tamamen etik ve deontolojik kurallara uygun davranmak durumundayız. Ama bu evlat için de bizler elimizden geleni yapacağız. Artık gerçek savaşı başladı. Bundan sonra da umarım hayatının o kaderinin bundan sonra daha iyi olduğu noktaları sizinle paylaşıyor olacağız. Kalın sağlıcakla. Lütfen sorgulayıcı olun. Lütfen dikkatli olun.